Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PEKKA destesiyle nihaiye doğru kasmaya çalışacağız. Şampiyon ligindeyim. Biraz ben kasmıştım. Sezonda yeni başladı. Daha otuz iki günümüz var. Zor rakipler var. Şimdi maçlarımıza geçelim. Evet. İlk rakibimiz çok değişik bir ismi var. E, rakip başlamadıkça başlamayı tercih etmiyorum. Ben ağır deste oynadığım için bayağı ağır. Acaba mezarlık mı oynuyor? Çünkü arka arkaya mezarlık atmaya başladı bana. Anti atıyor sürekli. Mezarlık değil. Orada biraz hata yaptık. Büyücüyü kaleyle beraber vurdurduk. Bakalım onu telafi etmemiz lazım. Evet, bizim büyücü de vurdu. Golem destesi oynuyormuş. PEKKA ile ben geriden çıkıyorum ama birkaç sorunumuz var. Elimizde büyücü yok. Yıldırım yok. Biraz sağa sola çekmemiz lazım. Barbar Varliği ile arkasını desteklediği şeylerin. Bir atsın bakalım ne atacak. Acaba oduncu falan mı derken daha kötüsünü attı, evet. Şöyle bunları biraz ayırmamız lazım. Büyücüyle şuradan dön, ona dön. Buradan bir kontrol atak yapabilirsek. Hepsine sekiyor ama bu biraz gıcık bir kart. Evet. Koçu da açacağım. bir x'te biraz fazla agresif geldi gibime geldi. Ve büyücüyü ıskaladı. Hatta varli de atacağım ya. Büyücüyle vurabilirsek biraz. Daha fazla desteklemeyeceğim. Güzel vurduk. Hatta alır mı büyücü? Almadı. Şimdi ikinci olarak e, bu sefer yıldırım atmayacağım. Yıldırımı savunmada kullanmayı düşünüyorum. İksir toplayıcısını bir x'te çok şey yaramadığını düşünüyorum. Zaten iki x'e giriyoruz. Sadece şuradan bir haydut bırakacağım. O golemi bıraktığı yerden hatta şeyde dev kartopunun evrimlisi dönsün, onu atalım. Şimdi P K'yı bıraktım. Elimizde büyücüyü tutuyorum. Dev kartopuyla çekip kasıra yıldırımı atarız. Evrimli elektro ejderhasına. Büyük ihtimal atacak şimdi. Attığı anda ben de attım. Evet, tamam. Şey yapmadı. Hatta geriden biraz atağa çıksam büyücü, hatta ben de atağa çıkayım.
Evet, şuna da dev kartopu atacağım. O kuleye vurur. Tamam, aldık orayı. on dört saniye kaldı. Savunmaya yatarız. Biter maç. Hatta yıldırımı da şey olsun diye şu şeye vuracağım. Evet, dört saniye kaldı. Şöyle korumalarla biraz savunalım. Tamamdır, maçı aldık. Devam ediyoruz. Destem bu şekilde. Her sezona göre değiştiriyorum ama çok fazla PEKKA destesi var. Ama şu an en etkili bu. Devam edelim. İkinci maça geçelim. Evet. Bir tane izleyicimiz var. Yani karşı tarafın izleyicisi. Ne oynuyor acaba? Bekleyelim. Şöyle büyücüyü geriden soldan bırakacağım. Gene mi iksir golemi benzeri bir şey, golem benzeri. İkide bir aynı deste gelmeye başladı. Önüne atarsa iksir golemdir. Bunu sektireceğim şöyle. Balon mu? İksir golem mi bilmiyorum. İki deste var sanırım böyle oynanan. Yok, ikisi de değil. PEKKA ile ben çıkacağım. Pekka'yı korumalarla koruyacağım. Hatta korumalar değil de koç binicisi basarız. Kule ile beraber yeni kartı öldürürler. Evet. Dediğim gibi ya ikisinden biri dedim. Ama golem gibi. İksir golemin destesi bu kadar dağınık olmaz. Ş- şöyle bıraktım büyücüyü. Ve orada biraz hiç iyi olmadı şu. Hatta şunu sektirelim, bir tane vurabilirse vursun diyecektim. Neyse, büyücü vursun. Büyücü de vuramadı. Kule ikimiz de birbirimize vuramadık. Haydut vurursa haydut vuracak. Şöyle korumaları elimize alalım. Evet, zıpladı. Bir tane daha. Çok güzel. üç bin iki yüze kadar indirdik. iki x'e giriyoruz. Adam nereden başlarsa ben de oradan P K'yı bırakacağım. Tabi başlamazsa yıldırımı atmam lazım. Bu destelerde biraz özellikle oduncu çok sıkıntı oluyor. Spam yapıyorlar. Köprü spam. Evet. İksir golemi. İksir golemini şimdi eline vereceğiz.
Antiyim çünkü. Bayağı ağır antiyim. Ama yaptıkları şey e, bazen şey yapabiliyorlar. Böyle yıldırımı dodge'layabiliyor. Şunu şöyle çekip şöyle atayım ona. Biraz orada hata yaptık aslında. Daha güzel atabilirdik ama önemli değil. Şuradan kontra ata at, kalkıp bitirelim. O kuleyi almazsa tabii sol taraftakini. yirmi saniye kaldı çünkü. Şey atarsa şöyle bir evet attı. Onu atsın da değdirseydik daha güzel olurdu ama gene de aldık, önemli değil. Ve maç bitti. Emojimizi yollayalım. Diğer maça geçelim. Şöyle savunalım. Gene de çok bir kere vursa yeterli. Aslında korumalar ve kar topu biniciyi tam savunuyor. Ama o an tabii korumalar elimde değildi. Mecbur. Şimdi Pekka ile de tek ağırda savunursam ikinci döngüde gene o biniciyi yiyorum. O yüzden öyle bir şey yapmayı düşünmedim. Sağdan bir koç binicisiyle atağa çıkacağım. Bu adam beklersek bizi bir x'de mahvedecek çünkü. Sürekli binici atarak. Yıldırım bırakacağım. Biraz agresif olacak ama. Evet. Şimdi o binici de gelebilir onun yanına. Çok önemli değil. Haydut bıraktım ve korumalar bıraktım. Hatta şunu da şöyle ittirirsek hiç vurmaz sanırım ama diğer taraftan ma diğer tarafa aldı, evet, oraya varil yetişir diye düşünüyordum ama yetişmedi. Evet aldı. Olsun. Daha şansımız var. Devam edelim maça. İyi akıl etti özelliği. Özelliğini düşünmüştüm aslında. Korumaları ortadan bırakırım diye düşündüm ama tabi binici bir yanda gelince korumalara da tek taraflı bıraktım. Savunması kuvvetli. Bizim koç vuramıyor hiç. Korumalar bırakacağım. Hatta şöyle sektirebilirsek özelliğini yapmaya. Bu fişekçi bizi bitiriyor.
Şöyle haydut yok ya. Adam güzel oynuyor. Bir de biraz anti tabi. Tutamıyoruz yani biniciyi. Neyse bu maçı yenildik. Ben size diğer maçı aktarayım. Evet, diğer maçımıza geçtik. Yine sanki dereceli bir arkadaş geldi gibi. Bir amblemde bir şey var. Ağır deste oynuyor. Aşçı kulübesi var. Aşçı kartı var kulede. Ee, Barzo desteler var bununla kullanılan ama acaba hangisini oynuyor? Dev Prens mezarlık da olabilir. Çok fazla deste var. Şöyle bir tutalım. Tutabilir mi tam bilmiyorum ama tutamazsa korumaları bırakacağım. Tutar sanırım. Evet, tuttu. Biraz Prens çok güçlü şu an metada. Metada değil, kendisi güçlü. Yıldırım basabilirim aslında ama basmayacağım. Bir kartopu atayım. Bir, bir fazla vurur. Birinci ateş ruhunu yiyip içinde ikinci ateş ruhunu Barbar Vali ile beraber alıyorum. Şöyle bu korumalar ona belki büyü falan basar. Her yerde kullanmaya başladılar bu büyüyü ve bak orada şey ölmemiş. Şöyle bir evrimli kartopu. Şöyle bir büyücü. Bir defa daha koç atarsa alacağız solu. Oo, son yirmi saniye var. Acaba nasıl olur bu maç? Şöyle bir ve aldı, evet, orayı aldı.
Evet, şöyle evrilme kartopu atacağım önüne atarsa. Evet, bu maçı aldık. Şöyle alalım maçı. Evet. Videomuz bu şekilde. Ben daha da ileri kasıp tekrar büyük şampiyondan, asil şampiyondan maçlar paylaşacağım. Hoşça kalın.